Merhabalar, biz bir iş takımında çalışmak istiyoruz da. Evet. Aa, bir dakika lan, siz tanıyorum da siz popüler çocuklar değil misiniz lan? Ne, kardeşin nerede? Ya şu kötü haber. Zombi saldırısından o enfeksiyon hastanesine gittiler. Orada tedavi oluyorlar. Vallahi benimki de oldu ya. Oğlum senin sesine ne oldu? Ben nereden bileyim ya? Takım değiştirince, kıyafeti değiştirince sesin değişti. Ha. Oraya ne için gelmiştiniz? Ya ikimiz de bir ev sahibi olabilir miyiz acaba? Onu söyleyecektim. Ama ikiniz olmazsınız ki, sadece bir tanesi. O piti piti yapalım. Ha. O piti piti. Ben niye kalkıyorum? O piti piti karamele sepeti terazi lastik jimnastik biz size geldi. Duma duma dum. Osuruk. Nurgaca bibedik evi saldı pırt. Sen. Oley, hadi bay bay. İnge. Yeah, amına koyayım seni. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Sağ olasın. Aa. Şimdi ilk işim ne? İlk işin yeni gelenlere selam vermek. Tamamdır. Ve para kazanacaksın he. Her de 100 lira. 100 lira diyorum, 200 lira. Ha. O zaman ben de buradan nöbetçi gibi takılayım ben. Evet, takılayım. Takılayım. Ve ilk müşteri gelir. Aa, merhabalar merhabalar. Ben ilk katı alacaktım da. Evet, buyurun. 200 lira. Tamam, hemen veriyorum. 200 lira. Nerede, cebimdeydi ya? He, burada 200 lira. Tamam, çok teşekkür ederim. Geçebilirsiniz. Parayı da götürme, Allah Allah ya. Ne orada dur, tamam mı? Oo, ev çok güzelmiş. Allah, beğendim lan bu evi. Lan burada kahve bile var. Yalnız o başkasının kahvesiydi. <coughs> Ay, bırak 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 bırak. Allah ya. Ya bu biraz da şey dedi ya. O da başkasının birasıydı. <coughs> Paramı geri verin. Oğlum insan ilk önce bakar, tarihine bakar. Ne, bunlar bozulmuş muydu? Arkadaşlar evet bozuldular onlar. Ay. Neyse boş ver ya, dayanmaya çalışacağım. Kapıyı kapatabilir miyiz? Tamam kapatın. Kapıları kapatsın. Ay geçemiyorum, bunu da kırayım bari. Üf. Maalesef onları kırmak yasaktır. Kırarsanız nasıl 400 para cezası alacağız. Az. 600. 600 çok fazla amına. Neyse. Ne dedin? Yok bir şey. Tarihine bakalım. Hı? 12 Ocak 2024. Ana bunlar bozulmuş. Neyse bunları şey yapak. Ana. Lan şeyi patlattım. Lan ben kırdım. Lan. 4 600 para cezası. Allah. Yanlışlıkla bunu da kırar. Ay. Aa! Artırdım. 1200 etti. Ana geliyor. Ay. Ay. Sana 1200 ceza. Allah. Tamam. 200, 400, 500, 200, 400, 600, 800, 1000, 1000, 1200. Hadi yalla yalla. Ay, ne oldu? Ya evet darmadağın etti ya. Her yere kusmuştur şimdi bu. O önceki gelen var ya, onu temizlikçi yapalım mı? Vallahi çok güzel bir fikir. Ulan gel lan buraya. Senin işini bitireceğim şimdi. Gel buraya. Senin de menajerin de ben amına koyayım. Lan. Dur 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 dur. Size bir iş verebilirim. Neyse. Ama bu iş geri dönmez. Ne? Temizlikçi. Beyefendi? Beyefendi? İyi misiniz beyefendi? Ya şaka yapıyordur ya.
Bir bıçağı göster bakalım. Aa doğru evet. Bıçak değil de atom bombasını göstereceğim. Atom bombası. Lan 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 lan. Tamam tamam kalktım, tamam kalktım, tamam kalktım. Ya ama temizlikçi de olmaz ki. Ay. Ama temizlikçi de olmaz ki ya. Olur olur, çok güzel olur. Hadi sen temizlikçi içine başla. Allah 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 Allah. Allah ya senin ben amına koyayım ya. Ne dedin? Bak sana 600 değil 1200 para cezası. Buna mı sana mı vereceğim, ona vereceğim tabii ki. Yo ben ona vermem. Allah Allah ya. O ne kaç lirası oldu? 1400. Sana da ayda sadece 1 lira. Ay 1 lira diyeyim ya. 5 lira. Ya ona 200 lira, bana 5 lira. O ayrımcılık olmuyor mu? Bana ne? Ya sizin de işiniz de ne ben. Ha hadi çalış böyle. <laughs> Ef ya. Ef ya of. Ay. Hadi kapıları kapatıyor. Hayır kapatma. Ana kapattım mı kapıları? Hayır yok. <coughs> Bu ne koku lan? Recep İvedik osurdum hem de 10 katı kadar osurmuş. Allah'ım. Herkesin olanmayı düzeltmek. Sus lan. Bak valla 1200 lira para cezası yaparım ben. Tamam lan tamam. Arkadaşlar bir de İstovik izledim az önce. Çaktırmayın. Kimse söylemeyin, tamam mı? Korn popüler. Sakın yazmaya Korn popüler çocuk Islamix izlemiş demeyin. Çünkü benimle şeyler dalga geçiyorlar. Yönetmen. Kimler dalga geçiyorlar? Allah bismillahirrahmanirrahim. Her yönetmen sen miydin? Yeah. Çünkü ay, ben ne diyeceğimi unuttum. Ha. Popüler çocuklar sadece diyor ki sadece biz Isnovix izleyebiliriz diyorlar. Bu ay söyleme söyleme. Evet. Şimdi öyle tut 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 tut.
Evet, düzelttim lambayı. Aferin, akıllı ol böyle, aklını alırım. Aferin, akıllı ol böyle, aklını alırım senin. Ya bana ne yapacağım ya? 1200 para cezası. Aman vermeyeceğim ya. Bana ne, kapıyı da kırıp kaçacağım. Lan o kapıda 1200. Ah. Ah. Lan duvarı da kırdı. Sana 3600 para cezası. Bana ne kaçtı? Bana ne? Ne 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 ne. Lan hırsız. Gel buraya hırsız, gel buraya. Allah evin ağzına sıçtı. 3 metrelik atom bombası geliyor. Ne? Atom bombası mı? Ne? Atom bombası cebimdeydi. Oğlum senin de cebinde kaç tane atom bombası var? 2 milyar. Oha oha. Son 3 tane kaldı. Oğlum sen o kaçtı lan ya, neyse o kadarını nereye harcadın? Ya savaştaydı ya. Savaşta gizli gizli bomba attım o şeylere. Atom bombası. Benim cebimde şey vardı lan. Ne vardı? Mango Bombs. Mango Bombs ne ya? Benim atom bombası. Neyse, atom bombası geliyor. Atom bombası. Kaç kaç. 3, 2, 1, 0. Hop. Lan Allah. Senin ben baltasına 2 milyar para cezası. Lan sen ne bir sus lan, hadi bay bay. Annem ben yaptı Allah, ben attı bu. Göklerde kartal gibiydim. Kanatlarımdan vuruldu. Arkadaşlar video bitti. Lan ben arıyorum, beni söndürsene. Tamam lan, hadi bu iyiliğimi unutma. Hadi söndürüyorum seni. Hadi arkadaşlar video bitti. Hoşçakalın. Bye bye.